Selam canlarım. Koronavirüsün arttığı ve sokağa çıkmanın yasak olduğu karantina gününden herkese merhaba diyorum. Bugün sizlerle birlikte bol KPSS'li bir vlog çekeceğiz. Sizlere KPSS sürecinde uyguladığım programı, yeni aldığım kaynakları ve kaynakların içeriğini, aynı zamanda bu süreçte ajandamı nasıl kullandığımı ve değerlendirdiğimden bahsedeceğim. KPSS hakkında konuşup sohbet edeceğimiz ve birbirimize sorular soracağımız bir video olacak. O zaman çayınızı ya da kahvenizi aldıysanız hadi geçelim. Arkadaşlar, size önce bahsetmek istediğim bir şey var. Konularınıza başladınız mı ya da yarıladınız mı bilmiyorum. Haftada 2-3 ders ya da tüm dersler aynı anda mı götürüyorsunuz onu da bilmiyorum. Götürdüğünüz ya da götürmeye çalıştığınız programdan memnun musunuz ya da değil misiniz onu da bilmiyorum ama bugün sizlerle birlikte bu konuyu artık kökünden halledelim ve çözelim istiyorum. KPSS sınavında okuduğumuz bölümler itibariyle farklı dersler ya da farklı konulara tabi tutulabiliyoruz. Kimimiz sadece genel kültür, genel yetenek sınavına girerken kimimiz bunun yanında eğitim bilimleri ve alan sınavına da giriyoruz. Kimimizin atanması için 90 ya da 95 alması gerekirken kimimizin atanması için 70 ya da 75 puan da yeterli olabiliyor. Bu saydığım özellikler bizleri birbirimizden ayırmaz ya da farklılaştırmaz. Aksine yürüdüğümüz yolda nasıl birlik ve beraberlik olduğumuzu gösterir. Mesela ben Instagram ya da YouTube yorumlarında görüyorum. Birbirimize kötü anlamda laf atabiliyoruz. İşte sen daha az sınava girdin, sen daha düşük puanla atanacaksın, sen şöylesin, sen böylesin. Oysa unuttuğumuz tek bir nokta var. Aslında hepimiz aynı yolun yolcusuyuz ve her bölümün kendine göre zorlukları var. Mesela 70 ya da 75 puanla atanacak bir öğretmen arkadaşımıza diyoruz ki senin puanın çok düşük. Oysa bilmiyoruz ki onun artı eğitim bilimleri artı içinde konular deryası olan bir alan sınavı var. Ya da diğer bölümler için diyoruz ki sen sadece genel kültür, genel yeteneğe gireceksin. Oysa onun da sadece o girdiği genel kültür, genel yetenek sınavından 90, 95 belki de daha fazla puan alması gerekiyor. İnsanları bilmeden yargılayabiliyoruz, bilmeden suçlayabiliyoruz ve bilmeden onların üzerine etiket yapıştırabiliyoruz. Oysa insanlara, etrafa, çevremizdekilere bakmak yerine sadece kendimize baksak, kendi bölümümüz için ne daha iyidir, nasıl daha iyidir, hangi yoldan nasıl ilerlemeliyim bunu bilsek ve bu yolda emin adımlarla ilerlesek kendimiz için en güzel, en verimli adım atmış olacağız. Bugün sizlerle birlikte de çok önemli ve çok kritik bir noktadan başlıyoruz. Şimdi değinmemiz gereken yerlere değindiğimize göre beni izleyen KPSS yoldaşlarımın dikkatlerini buraya vermesini istiyorum. Kimimiz en sevdiğimiz dersten, kimimiz en anladığımız konudan, kimimiz de en çok soru çıkan dersten KPSS'ye çalışmaya başladı. Başlamak bitirmenin yarısıdır diyor, sizi ve kendimi motive ediyorum. Motive ediyorum etmesine ama daha sonrasında hangi derse, hangi konuya ya da sarmal programda hangisine daha öncelik vereceğimize nasıl karar veriyoruz? Ben sizlere yazdığım ve kullandığım bir çizelgeyi göstereyim.
Çizelge dediğim şey böyle farklı bir şey değil. Bildiğimiz KPSS konularının ve derslerinin yer aldığı bir kağıt. Ben öğretmenlik sınavına gireceğim için hem eğitim bilimleri hem genel kültürü, genel yetenek hem de aynı zamanda alandan sorumluyum. Bunları gözümün önüne yazdım. Eğitim bilimlerindeki dersleri ve konuları, genel kültür yetenekteki dersleri ve konuları, aynı zamanda da alandaki konuları yazdım. Bunu direkt çizelge olarak değil, böyle saksılı, kaktüslü, kavanozlu bir şekilde ders bitirme kavanozu adı altında yazan çizen arkadaşlarımız da var. Ama ben böyle direkt sade kısa yoldan yazı olsun, önümde olsun diye böyle bir şey yazdım. Ben bunu nerede kullanıyorum? Bu benim ne işime yarayacak? Geçen videolarımı izleyen arkadaşlar bilir ancak bu videoda tekrardan altını çizmek isterim. Bildiğiniz gibi ben kendi kendime programlar denedim. Hangisinden memnun kaldığımı, hangisinden memnun kalmadığımdan bahsedecektim. Başta böyle 2-3 ders 2-3 ders götürüyordum. Tam olarak verim alabiliyor muydum, alamıyor muydum? Hani geçen seneden de KPSS konularını çalıştığımız için anlayamıyordum açıkçası. Ama sonrasında dershanem açıldı. Dershanenin ders işleyiş sistemi ise her güne bir ders olarak devam ediyordu. Eğitim bilimleri, genel kültür, genel yetenek karışık şekilde. Yani haftanın her günü doluydu ama her günü farklı derslerle doluydu. Biraz da bunu denedim. Dershaneden bağımsız bir program yapmadım çünkü uygulamam gerçekten çok sorun olurdu. Ben de dershane ile birlikte kendim ekstradan işte birkaç ders veriyorsam verdim, vermiyorsam vermedim. Haftada böyle tek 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 ders şeklinde programı uyguladım. Hatta böyle her güne farklı ders, farklı ders programları olarak benim hocam yerine de bu şekilde program yapıyor. Programı uyguladım uygulamasına ancak ben de gerçekten hiç ama hiç verim elde edemedim. Sadece tek bir dersi haftada bir kere görüyorum. Diğer hafta gelene kadar o derste ne işledim, ne yaptım gerçekten unutuyorum. Daha sonrasında o dersin günü geldiği zaman geçen hafta ne yapmıştım, bu hafta ne yapacağım, şöyle miydi, böyle miydi derken benim kafam iyice allak bullak oluyor. Onun için o programı hemen bıraktım. Bırakmamdaki etken sanırım dershanelerin koronavirüs sebebiyle kapatılması da olabilir. Her şerde bir hayır vardır dedikleri bu olsa gerek. Ben yapamadım ama yapabilen arkadaşlarımız var mıdır? Kesinlikle vardır. Üniversitede eğer Türkçe ya da matematiğe özel ya da genel kültür derslerine özel iyi bir altyapınız var ise haftada bir kere Türkçe ya da matematik görmek sizin işinizi halledecektir. Ancak ben okul öncesi öğretmenliğinde sadece yoğun olarak eğitim bilimleri ve alan dersi gördüğüm için ne Türkçe, hadi Türkçe belki biraz ama matematik imkansız şekilde görmüyordum ve matematiği haftadan diğer haftaya kadar görmem, aklımda tutmam benim için gerçekten biraz zor. Ve kendi uyguladığım hasmahas programa gelecek olursak tabii ki ben geri döndüğüm 2-3 derslik programla ilerliyorum. Programı geçen haftalarda nasıl yazdığımı ve uyguladığımı, bugün de gelecek hafta için nasıl yazacağıma geçmeden önce şu kağıtla ilgili olan son cümlelerimi de söylemek isterim. Bence süslü ya da süssüz önünüze böyle KPSS derslerinden ve konularından sorumlu olduğunuz bir kağıt yazmanız taraftarıyım. Kağıdın özellikle girecek olduğunuz sınavdaki tüm konuları ve tüm dersleri kapsadığından emin olsanız daha iyi olur gibime geliyor. Çünkü hepimiz biliyoruz. Ben şimdi bilimsel konuşamayacağım. Tıp falan okumuyorum ama böyle gözümüz o hafta ya da o gün ya da genel olarak Neler yapmamız gerektiğini görürse beynimize ona göre mesajlar gönderiyormuş. Ve bizim daha sonrasında o yolda yapmamız gereken şeyleri yapmamız, yerine getirmemiz ve uygulamamız daha kolay hale geliyormuş. Yani biz de bir kağıda tüm derslerimizin ve tüm konularımızın olduğu bir çizelge yaparsak beynimize bunları bitirmen gerekiyor diye mesaj göndermiş oluruz. İsterse öğretmenlik olsun, isterse diğer bölümler olsun. Ben böyle bir çizelgenin tüm arkadaşlarıma faydalı olacağını düşünüyorum. Eğer ki sadelikten yana değil, böyle görsellikten yanaysanız, süslü püslü olsun diyorsanız üşenmeden kendi çiçeğinizi, kendi böceğinizi çizmeniz taraftarıyım. Çünkü ben bu yolda gerçekten anladım ki pes etmemek, bırakmamak ve devam etmek bizim için gerçekten çok sihirli anahtar kelimeler. Eğer senin bu dersleri yazman için, uygulaman için ve pes etmemen için bir çiçeği, bir böceğe ihtiyacın varsa gerçekten üşenmeden o çiçeği, o böceği çiz ve yoluna devam et. Yolumuza devam ettik. Sonra bitirdiğimiz dersi, yani dersi bitirmek bu kadar kolay değil büyük ihtimalle ama bitirdiğimiz konunun üzerine renkli kalemle ya da normal siyah kalemle nasıl arzu ediyorsunuz o şekilde çiziyoruz. Çizdikten sonra zaten testlerimizi çözüyoruzdur. O konuda artık bir şey demiyorum. Konu bittikten sonra diğer haftada diğer konular için bir program hazırlıyoruz. O haftanın hafta sonuna geldiğimiz zaman hafta sonuna özellikle bir genel tekrar programı koyuyoruz. İşte o koyduğumuz genel tekrar programında tüm haftayı tekrar ederken ondan daha önemlisi ondan önceki hafta bitirmiş olduğumuz konulara ağırlık veriyoruz. Benim geçen sene az bir zaman zarfında bile olsa çalışırken yaptığım en büyük hatalardan biri de buydu. Bitirdiğim konuya hiçbir şekilde geri dönmüyordum. Özellikle de o konunun bitirdikten sonra testini çözdüysem Allah bereket versin. Bir daha da o konunun yüzünü gören yok. Ama bu sene ne yapıyorum? Ne olursa olsun bu yolda ilerliyorum, pes etmiyorum. İstersem çiçek çiziyorum, istersem sade yazıyorum. Çünkü bir şeyi çok iyi biliyorum. Bana benden başkası yardımcı olamaz. Aynı şey senin için de geçerli. Sana senden başkası yardımcı olamaz. Ve seni senden daha iyi kimse tanıyamaz. Hepimiz duraksıyoruz, hepimizin motiveleri bozuluyor. Bazen hepimiz gerçekten kötü oluyoruz. Bu yolda nasıl daha iyi ilerleyeceğini, iyiyi bırak, bu yolda bıkmadan, usanmadan, pes etmeden nasıl ilerleyeceğini gerçekten sen karar verebilirsin. Bu çizelge ile ilgili sanırım söyleyeceğim şeyleri söyledim. O zaman şimdi ajandamıza geçelim. Daha sonra da birkaç kaynak tanıtımı yapacağım. Evet arkadaşlar, biricik ajandamı sanırım artık bilmeyen ya da görmeyen yoktur. Hayatımı güzelleştiren şey bu. Ben normalde ajandayı sadece ders için kullanıyordum. Ta ki hayatımı güzelleştirmenin bunun içerisinde gizli olduğunu fark edene kadar. Benim bir ajandada vazgeçilmez olan en önemli şeyim tabii ki kalemlerim. Biliyorsunuz ben renkli kaleme not tutmaya, yazmaya ama şöyle olsun böyle olsun gerçekten önem veren bir insanım. O sebeple de görsel hafıza, görsel dikkat diyoruz ve renkli kalemleri seviyoruz. Ama renkli kalemlerden daha önemli olan bir şey varsa o da o ajandanın gün içerisinde yaptığımız şeylere tik atmak. Ajandamı o gün için yapmam gereken şeyleri yaptığım zaman mutlu oluyorum. Ancak beni daha çok mutlu eden şey ise O yaptığım şeyin yanına tik atmak. Neden oluyor, nasıl oluyor bilmiyorum ama o tiki attıkça kendimle gerçekten gurur duyuyorum. Tikten daha önemli bir mesele varsa sanırım o da tik atamamak ya da çarpı atmak. Sizleri bilmediğim için kendimden örnek vereyim. Özellikle bu ders programlarını hazırlarken ve onlara uymaya çalışırken yapamadığım ya da yapmadığım bir ders konu olduğu zaman oraya tik atamıyordum ve dolayısıyla modum düşüyordu, üzülüyordum. Benim üzüldüğüm şey o gün o dersi çalışmamam değil, ona tik atmamak oldu. Evet, tik atmak benim için olumlu bir pekiştireç ve beni derse götüren, ders çalışmamı sağlayan bir yol. Ancak fark ettim ki bu benim için sadece bir yolluktan çıkmış. Adeta hedefim, ulaşmam gereken bir yer olarak beynime kodlanmış ve bilenler bilir, o tik atamamadaki üzüntü, o motivasyon kırıklığı, hayal kırıklığı insanı çok derinden etkiliyor. Yani beni derinden etkiledi. Ben adeta gerçekten birkaç gün bunu düşündüm ve bunu yenmeye çalıştım. Evet, çarpı atmayı sevmiyoruz, çarpıyı kabul etmiyoruz. Tabii ki tik atmalıyız ancak sonuçta hepimiz insanız ve o gün istesek de istemesek de başımıza istemediğimiz bir olay gelmiş olabilir. Modumuz gerçekten kötü durumda olabilir ve o dersi ya da o konuyu gerçekten çalışmak istemiyor olabiliriz. Yani bu yazdığınız program da bizden ya da sizden daha önemli olmadığına göre o maddeye o çarpıyı koyabiliriz. Eğer ki bu çarpıyla barışık olmazsak ve bu süreçte kendimize asla tolerans sağlamazsak ruh ve beden sağlığımızı kaybedebiliriz. Ve bu aşamada da çok önemli bir soru geliyor karşınıza. Hazırlandığın sınav senin sağlığından daha mı önemli? Hayır. Asla böyle bir şey söz konusu değil ve olamaz da. Evet, hepimiz maddi manevi farklı koşullarda sınava hazırlanıyoruz. Kimimiz 3. ya da 4. sefer sınava hazırlanacak kadar güçlüyken kimimizin de gerçekten kaybedecek bir senesi bile olmayabiliyor. Ben bunu anlıyorum. Bunda bir sıkıntı yok zaten. Benim demeye çalıştığım şey, o gün o maddeyi yapamadığımız zaman kendimizi daha fazla suçlamanın ertesi güne, ertesi haftaya ya da ertesi derse olumsuz olarak geri dönecek olmasıdır. Birbirimizi anladığımızı düşünüyorum ve o zaman ben şimdi nasıl bir program uyguluyorum ondan bahsedelim. Arkadaşlar, benim geçen haftaki uyguladığım program tam olarak böyle. Gördüğünüz gibi karşınızda. Programda zaten günler yazıyor. Günlerin başına o gün ayın kaçıysa onları yazıyorum. Daha sonrasında da o gün neler yapmam gerekiyor onları yazıyorum. Programlarımı genelde haftalık şeklinde hazırlıyorum. Gördüğünüz gibi tik ya da çarpı atmaktan hiçbir şekilde korkmuyorum. Hatta programlarımda kendi arasında oynama bile yapabiliyorum. Ben bu uyguladığım programda her güne en az 2 saat alan dersi koydum. Aynı zamanda da bir gün genel kültür, genel yetenekten bir ders, diğer günde eğitim bilimlerinden bir ders koydum. Yani her gün ÖABT varken bir gün GKG'ye, bir gün eğitim bilimleri, bir gün öyle, bir gün böyle, bu şekilde sarmal şekilde devam ediyor. Aynı zamanda da her gün 20 paragraf diye bir madde yazdım. ÖSYM artık Türkçe'de özellikle paragraf konularında bize çok değişik, farklı tarzda sorular sorduğu için Paragraf çözmeden bu sınava hazırlanılmayacağının farkına vardım. Hatta birazdan size de paragraf kaynaklarından bahsedeceğim. Daha sonrasında da yine her günü en az 30 dakika bir kitap koydum. Başta Türkçe dersi, daha sonra da diğer tüm dersler için etkili olan bir madde. Ancak kitabı sadece sınav için değil, hayatımız için de okumalıyız. Hafta sonlarında ise hafta içine göre daha hafif bir program tercih ettim. Cumartesi günü o haftanın genel tekrarını, bakmam gereken test analizlerini ya da yapmam gereken, yazmam gereken, eklemem gereken herhangi bir şey varsa onları ekliyorum. Genel olarak bir rutin, bir kontrol yapıyorum. Yanında tabii ki kitap okuma ve paragrafı eksik etmiyorum. Pazar günü ise kocaman bir dinlenme günü ve kitap okuma günü. Kitapları ben zaten genelde akşamları ya da geceleri uyumadan yatmadan önce okuyorum ve gayet güzel bir şekilde gidiyor. Programa baktığımız zaman ise tiklerim ve çarpılarımın adeta yarıştığını görüyorsunuz. Ancak bunda bir sıkıntı var mı? Hayır, bence kesinlikle yok. Çünkü o gün o verimi siz neyden nasıl aldıysanız, neye canınız istiyorsa, neye istemiyorsa buna ancak siz karar verebilirsiniz. O gün yapamadığım bir maddeye çarpı koyduysam daha sonraki gün yapmaya özen ve öncelik göstermeye çalıştım. Çarpıları ve tikleri bu şekilde idare ediyoruz. Mesela çarpı koyduğum için mutlu değilim ama üzgün de değilim. Çünkü ertesi gün ya da ertesi hafta neye önem ve öncelik vermem gerektiğinin farkındayım. Mesela ben çarşamba günü coğrafya için buraya 3 tane coğrafya konusu yazmıştım. Ancak çarşamba günü çalıştığım alan dersi o kadar ağırdı ki coğrafyanın 3 konusunu bitirmeye, aynı zamanda testini çözmeye vaktim kalmamıştı. Ben de gördüğünüz gibi coğrafyadan bir konu aldım ve daha sonrasında Cuma'ya o konuyu ekledim. Cuma günü çalışacak olduğum diğer coğrafya derslerini programdan çıkardım. Hafta sonunda hem ÖYT'nin hem coğrafyanın hem de alan derslerinin genel bir tekrarını, genel bir test analizini yaptım. Şimdi sizinle birlikte gelecek haftanın planlarını yazacağız. Bu hafta paragrafı ertelememeyi ve ona çarpı atmamak için kendimize sözler vereceğiz. Az önce çarpıyla barışıktım diyordun. Şimdi ne oldu? Arkadaşlar farkındaysanız sürecin başındayız ancak ciddi bir şekilde ortalara doğru yol almaktayız. Benim çarpıyı sevme nedenim 1. Ertesi güne zarar vermemesi içindir. 2. O programa alışmam ve ona uyum sağlamam içindir. Şimdi ben programı sevdim. Program beni sevdi. Artık daha sıkı bir şekilde, daha az çarpılı bir şekilde yolumuza devam edebiliriz. Umarım anlatmak istediğim şeyi anlatabilmişimdir. Yarın pazartesi ve ayın 7'si. 8'i, 9'u, 12, 13. Tarihlerimizi yazdım. Şimdi pazartesi gününün planını oluşturuyoruz. Planımı hazırlarken bana yardımcı olacak olan kaynaklarım burada. Coğrafya ve ÖYT'yi benim hocam video ders kitabından bakıyorum. Alanıma ise Pegim'in konu anlatımlı kitabından bakıyorum. Şimdilik iki yayından da gayet memnunum. Ancak fikirleriniz ya da önerileriniz varsa yorumlara beklerim. Coğrafyayı zaten seviyordum ama Bayram Meral Hoca sayesinde gerçekten aşık oldum diyebilirim. En son göllerde kalmışız. O zaman ne diyoruz? Göller ve doğal afetler. Pazartesi günü için yazıldı.
Coğrafya, doğal afet. Yanına bir tane kutucuk çiziyorum atabilmek için. Daha sonrasında da altına yine coğrafya test diyorum ki konuyu bitirdikten sonra onun da tikini atabilelim. Coğrafyayı bitirdik, sıra alana geldi. Alandan hemen buradan bakıyorum. Erken çocukluk döneminde gelişim 2'yi almadım. Bunu yazayım. ÖABT gelişim 2. Alanın testini altına yazmıyorum. Çünkü alan konularını bazen bir günde bitirmem benim için zor olabiliyor. Gelişim 2'yi çalıştık. 30 dakika kitap ve 20 paragraf. Şöyle size örnek olarak göstereyim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi coğrafyanın konularını yazdım. Alanın konularını yazdım. 20 paragraf ve 30 dakika kitap verdim. Hepsinin sonuna bir kutucuk koydum ki yaptıktan sonra tik atabileyim. Rengimizi değiştirdik ve şimdi sırada alan artı ÖYT günü var. Zeynep Hoca'yı severek dinliyorum. Burada gayet iyi. Çok şükür anlıyorum. Düşünme becerilerini bitirdim. Şimdi kuramlardayım. Öğrenme, öğretme kuramları. Bayağı kapsamlı bir konu. Bunu bölmem gerek sanırım kendi içinde. Çünkü öğrenme öğretme kuramları baya baya bitmiyor. ÖYT. Arkadaşlar size önemli bir bilgi vermek istiyorum. Ajandanıza yazacak olduğunuz konuyu eğer video dinleyerek takip ediyorsanız videoların dakikasına da saatine bakarak, kitaptan konu anlatımlı olarak çalışıyorsanız da sayfalarına ya da içindeki başlıklara bakarak yazmanızı tavsiye ederim. Çünkü bir başlık sadece 3-4 sayfalık bir konuyu kapsıyorken bir başlık gerçekten 40-50 sayfalık bir konuyu kapsayabiliyor. Onun için bakarak yazarsak herhangi bir sıkıntıyla karşılaşmayız. Öğrenme öğretme kuramlarından verdim, sayfalarını yazdım. Testini yazıyor muyum? Hayır, yazmıyorum. Çünkü konu bitmedi. Onun için şimdi ÖABT'den veriyorum. Pazartesiye gelişimin ikisini vermiştim. Yine bunu bitiririm. Gelişim 2 konusunu verdim. Aynı zamanda ÖABT'nin bu sefer testini de verebilirim. 2 gün çalışırsam hallederim. Zaten üniversitede de gördük ya, eğitim bilimleri ve alan çok çok zorlamıyor. O zaman yine kitap ve paragrafla günü kapatabiliriz. Şöyle size de örnek olarak göstereyim. Bugün de salı günü arkadaşlar. ÖYT verdim. Biraz karışık yazmış olabilirim. ÖYT'nin testini vermedim ama dünden kalan alan dersini tamamladığım için onun testini verebildim. 20 paragraf ve 30 dakika kitap benim için yeterli şu anlık. Ben geçen sene KPSS'ye hazırlanırken hiç paragraf çözmedim.
Ya paragraf çözdüm bu arada, yalan olmasın ama ayrı paragraf kaynağı almadım. Böyle Türkçe soru bankalarının içinde hani paragraf kısmında oluyor ya, oradan falan çözdüm. Paragrafın bu kadar önemli olacağını, hayatımızın böyle dönüm noktasını kapsayacağını falan bilmiyordum. Onun için bu sene çözmeye başladım. Testi çözerken zorlanmamdan mı bahsedeyim, doğru yanlışların üzüntüsünü mü anlatayım bilmiyorum. Eğer ki elinizde bir paragraf kaynağı yoksa inanın ki hemen edinmelisiniz. 10, 20, 30 derken günlük yavaş yavaş paragrafa başlasak ve bırakmasak gerçekten bizim için çok büyük kar. Şimdi diğer günlere geçmeden önce sizlere coğrafyayı nasıl çalıştığımı göstereceğim. KPSS sürecinde eğer kendiniz not çıkarıyorsanız, kavram haritası için olsun, not yazmak için olsun, bir tane dosya edinmenizi öneririm. Benim dosyam böyle bölmeli şekilde notlarımı aldığım dersleri kolaylıkla koyabiliyorum. Arkadaşlar ben faydasını gördüğüm için ve aklımda gerçekten kaldığı için sizinle bir şey paylaşmak istiyorum. Girecek olduğum KPSS sınavının içerisinde bir sürü ders ve o dersin içerisinde bir sürü konu var. Konuyu öğrendin, öğrendin. Öğrenemezsen gerçekten işin ezbere kalıyor. Benim ezberim tahmin edeceğiniz üzere biraz ya da birazın fazlasında bir şekilde kötü demek istemiyorum ama siz anladınız. Ama sorun var mı? Yok, çünkü coğrafya dersinde ezbere son. Ben Bayram Meral hocamızın tavsiyeleri üzerine yaptım ve gerçekten hiç pişman değilim. Coğrafya dersinde hangi hocayı dinliyorsunuz ya da hangi kaynaktan test çözüyorsunuz, bu hiç fark etmez. Ancak dinlediğiniz hocanın dersinden ya da konu anlatımından sonra önünüze bir kağıt alıp A4 kağıdı ya da çizgili kağıt hiç fark etmez. Türkiye haritasını bu şekilde ya da normal kare dikdörtgen şeklinde çizip dağları, gölleri, ovaları, yani o derste o hocadan ne öğrendiyseniz onları kendi elinizde çizerek, yazarak anlarsanız gerçekten ama gerçekten unutmuyorsunuz. Ben de size birkaç çizdiğim harita örneğini göstermek istiyorum. Mesela platolar. Ben bunları kendi elimle çizdim. Platolar işte ülkede neredeymiş, nasılmış, kaça ayrılırmış, şöyleymiş, böyleymiş. Bunları üzerinde yazdım, gösterdim. Bu görmüş olduğunuz renkli alanlar platolar. Konuyla ilgili olan önemli yerleri haritanın altına ya da üzerine herhangi bir yerine oklarla not çıkardım. Bu süreçte benim için önemli olan iki şey var. Bir, platolar hangi bölgede ve neresinde? İki, bilmem gereken önemli bilgiler. Bu ikisine sahip olduktan sonra zaten coğrafya dersi bizim için zor bir ders olmaktan ters çıkıyor. Bu şekilde minik minik harita da çizebilirsiniz. Büyük şekilde hepsini de gösterebilirsiniz. Ayrı ayrı da çizebilirsiniz. Ben ovalar, platolar, göller, gölleri daha görmedim ama yarın göreceğim. Hepsini haritada çizerek, kendi kendime anlamlandırarak öğrenmeye çalışıyorum. Gerçekten ama gerçekten işe yarıyor. Yanlışlarımın azaldığını, doğrularımın arttığını görüyorum. Siz de biliyorsunuz ki ÖSYM sınavlarda haritalara geçmişte önem verdiğinden artık daha çok önem veriyor. Haritada ne, nerede, hangi bölgede, hangi şekilde bunu bizim bilmemizi istiyor. Biz de ezber yaparsak bu bilgiyi unutacağımız için harita üzerinde kendimiz işaretleme yaparak, kendimiz bu bilginin ismini yazarsak öğrenmemiz daha kalıcı hale gelecektir. Bu plato örneğiydi. Aynı şekilde akarsuları da böyle yazdım. Dağlar, aynı şekilde Türkiye haritaları ile birlikte Dağları gösterdim. Şu şekilde göstereyim. Hepsi aynı yöntemde ama. Türkiye haritası ve o konu neyse dağ, ova, plato, göl derken hepsini aynı sistemde yazdım. Bu da son olarak çıkardığım ovanın notları. Ben bu şekilde çalışıyorum. Genel tekrarlarımda da bu notlarımı kullanıyorum. Gayet güzel oluyor ve gayet memnunum. Arkadaşlar şu an baktığım üzere videonun dakikaları baya baya ilerlemiş. Daha size 2-3 hafta önce aldığım paragraf kaynaklarımı da göstereceğim için ajandanın diğer günlerini doldurmadan karşınızda ajandaya veda ediyorum. Ama ilk iki günü yazdığım için sisteme anlatabilmişimdir diye düşünüyorum. Mesela sırada çarşamba var. Çarşambaya da aynı şekilde alan dersini koyacağım. Coğrafya dersini koyacağım sarmal bir şekilde. Alan dersimin konusu az ise testini koyuyorum. Fazla ise test falan koymuyorum. Ve bildiğiniz gibi paragraf ve kitap okumayı ekliyorum. Aynı şekilde buralara da alan, ÖYT, coğrafya şeklinde bırakıyorum. Cumartesi günü haftalık tekrar yapıyoruz. O hafta çözdüğümüz testleri, yazdığımız notları, analizlerini yapıyoruz, değerlendirmesini yapıyoruz. Nerede nasıl yanlış yapmışız, neden yapmışız bunlara dikkatli bir şekilde bakıyoruz. Eğer ekstradan kendiniz bir genel haftalık tekrar yapmak isterseniz yazı şeklinde yazabilirsiniz ama ben öyle bir şey yapmıyorum. Yine cumartesiye paragraf ve kitap okuma ekleyebilirsiniz. Pazar gününe ise dinlenme bırakıyorum. Ama tabii ki siz yeni bir genel tekrar, yeni bir konu girişi ya da yeni başka bir şeyler kendinizce ekleyebilirsiniz. Ben şu anlık çok sıkı olmasını istemediğim için ve biraz böyle hafif olsun nefes alabileyim tarzında düşündüğüm için pazarları sadece dinleniyorum. Tabii bundan 2-3 ay sonra ne olur, nasıl olur, her gün bu kadar ders çalışmamız lazım falan diye tutuşur muyuz, sıkışır mıyız? O konuda bir fikrim yok. Arkadaşlar şimdi paragraf kaynaklarımı getirdim. Paragraf çok çözmeliyiz, çok bitirmeliyiz, bir sürü kitap bitirmeliyiz. Ancak ben henüz daha sürecin başındayız diye iki kaynak aldım. Bunlardan ilki tahmin edersiniz ki Pegem Akademi'nin kitabı. Ben şu anlık bunu çözüyorum ve gerçekten oldukça memnunum. Paragraf soruları zor, yanlışlarım çıkıyor. Ancak yine de kitabın hakkını yiyemem. Paragrafı kendi arasında konulara ayırmış. Konunun başında bize şöyle bir örnek gösteriyor. Burada paragrafın söz öbeğinde anlamından bahsetmiş. Bu sayfada bu konuyla ilgili gelen ya da gelebilecek sorular var. Bu tarz sorularda neye bakmalıyız, nasıl yollar izlemeliyiz, nasıl ayırt etmeliyiz, nasıl şık elemeliyiz gibi bize ipuçları vermiş. Bazı önemli notlar yazmış ve daha sonrasında ise çözmemiz için bize test bölümü ayrılmış. Çözdüğümüz her testin çözümü anlatımlı bir şekilde mevcut. Burada anlatımları söz konusu. Daha sonrasında yine farklı bir konuya geçtiği zaman farklı örnekler, farklı tanımlar, farklı notlar verilmiş. Tanımlarını ve kendilerini bilmemiz gereken kelimeler verilmiş, örnekler verilmiş. Bu örnekler üzerinde nasıl ilerlememiz gerektiği gösterilmiş ve daha sonrasında yine test ve bu testin çözümü söz konusu. Ben Pegem yayınlarından tamamıyla memnunum. Testin içerisinde gördüğünüz yanlışlar tamamıyla bana ait. İlerleyen süreçlerde inşallah yanlışsız bir şekilde karşınızda olmak dileğiyle diyorum. Ve canım Pegem'in canım kitabını bırakıyorum. Aynı zamanda bunun yanında bir de benim hocamın paragrafını aldım. Bunun boyutu normal kitaplara göre biraz ufak ama sorun mu? Hayır tabii ki değil. Belki görmüşsünüzdür ya da kullanıyorsunuzdur. İçeriğinde gördüğünüz gibi bu şekilde sorular var arkadaşlar. Ve aynı zamanda da sayfalarda gördüğünüz gibi şu şekilde minik minik notlar var.
İşte bu notlar o soruda hangi kelime geçtiyse, bilmediğimiz bir kelime varsa ya da o sorunun içerisinde dikkat etmemiz gereken şeyler varsa bu tarz konularda bize önemli bilgiler olarak sunulmuş. Soruların zorluğundan henüz bahsedemeyeceğim çünkü dediğim gibi şu an PEGEM'i çözüyorum. Henüz buna başlamadım ancak benim hocamın eğitim bilimleri ve genel kültür, genel yetenek sorularını şu an çözdüğüm için gayet memnunum diyorum. Onun için bunu da gözünüz kapalı isterseniz alabilirsiniz arkadaşlar. Evet, videonun sonuna geldik. KPSS hakkında konuştuğumuz, programları anlattığım ve kaynakları tanıttığım bir video oldu. Ben çekerken çok mutlu oldum. Hem yalnız olmadığımı biliyorum hem de aynı zamanda başıma gelen iyi ya da kötü şeyleri sizinle paylaşıyorum. Bana gerçekten iyi hissettiriyor. Umarım sizin için de verimli bir video olmuştur. Videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve destek amaçlı kanalıma abone olmayı unutmayınız. Sorularınız ya da fikirleriniz için yorumlara yazabilirsiniz. O zaman başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.